Merhabalar, Kudretli Mutfağıma hoş geldiniz. Ramazan olur da güllaç olmaz mı? Tabii ki güllaç olmalı. Ramazan'da en sevilen tatlıların arasında yer alan güllaç tarifim var bugün. Ben de çok severim güllacı. Özellikle de Ramazan olunca benim için güllaç bir bambaşka oluyor. E, toplamda beş su bardağı süt kullandım. E, iki su bardağı toz şeker kullandım arkadaşlar. beş veya altı yaprakta güllaç yapraklarından kullanabilirsiniz. Benim kullandığım süt açık süt. Ee, ben daha önceden kaynatıp dolaba e, kaldırmıştım. Dolayısıyla da şimdi şekeriyle karıştırıp sadece ısı ayarına vereceğim ve o istediğim ısıyı elde ettikten sonra kaynatmayacağım tekrar. Eğer siz farklı bir süt kullanacaksanız mutlaka bir önceden kaynatın, daha sonra ılımasını bekleyin. Şeker eridikten sonra şöyle sıcaklığını kontrol edin küçük parmağınızla. E, elinizi hafif yakacak derecede olmalı. Çok e, fazla sıcak olmasın. Sütü ısıttım. E, tam istediğim kıvamı elde edince e, bir çay kaşığının ucuyla e, vanilya ekledim. Tamamen damak tadınıza göre eğer istiyorsanız eklemeye de bilirsiniz. Ben vanilyanın aromasını seviyorum sütlü tatlılarda. Dolayısıyla da bir çay kaşığı kadar kattım. Yeniden karıştırıyorum. Altını kapatacağım ocağın. Bir su bardağı kadar ceviz içim vardı. Ve onu hemen şöyle bir e, küçük bir rondom var. Onunla hemen incelteceğim. İrili ufaklı hiç fark etmez. Bir çay bardağı kadar da fındık kullandım. Güllaç yapraklarını ortadan ikiye bölüyorum arkadaşlar. Ee, uzun borcam kullandım. Siz arzu ederseniz hangi tepsiniz varsa onu kullanabilirsiniz ama şekil itibariyle daha e, tam orantılı bir şekilde sığsın istiyorum. Ortadan ikiye kesiyorum mutfak makasıyla.
Daha önceden de tepsinin altına bir iki kepçe süt kullandım. Sizin de gördüğünüz gibi ortadan kestiğim kısmı tam kenara getiriyorum ki tam borcama uyumlu olsun ve şekli düzgün olsun istiyorum. Kestiğim diğer e, yarısını da koyuyorum. Üzerine bir iki kepçe şöyle bir e, sütten gezdiriyorum arkadaşlar. İkinci katını da aynı şekilde kesiyorum. Dilerseniz her katına e, fıstık, fındık, ceviz ne kullanacaksanız e, her katına kullanabilirsiniz ya da e, bir veya iki nasıl arzu ediyorsanız her katına kullanmaya da bilirsiniz. Ya da e, bölüştürüp bir kısmını alta bir kısmını üste gelecek şekilde tam ortasına da ekleyebilirsiniz. E, ceviz, fıstık ne kullanacaksınız arkadaşlar. Tamamen kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Dikkat ederseniz borcamın uç kısımları boşta kaldı. Biraz sonra o e, yapraklardan da dörde keseceğim. Oraları da doldurmak için tekrar ceviz içinden serpiştiriyorum. Güllacın bu yaprağını dörde bölüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi borcamın uç kısımları açıkta kalmıştı. Ve şimdi oraları doldurmak amaçlı e, yuvarlak kısmı ortaya, kestiğim düz tarafı da e, tam kenarlara gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ve hepsi eşit e, bir şekilde tepsi tam aynı kalınlıkta olsun istiyorum. Evet, diğer parçasını da bölüyorum. Yine üzerine sütten gezdiriyorum bir iki kepçe. Daha sonra üzerine yine iç harcından gezdireceğim. İşte bu kadar basit, işte bu kadar lezzetli, oldukça pratik. Herkes yapabilir bundan sonra güllacı. Yeniden iç harcını serpiştiriyorum biraz daha. Bu tarifim e, tam ölçüdür arkadaşlar. Eğer denerseniz şaşmaz kesinlikle. Birebir tam ölçü. Siz de mutlaka deneyin.
Ve şimdi sıra geldi en üst tabakasını yerleştirmeye. Ben yuvarlak kısımlarını kestim. Sizin de gördüğünüz gibi hemen onları önceden yerleştirdim tepsiye. Tam düzgün şekli üste koyacağım. Bakın arkadaşlar, tam borcamın şeklini alacak şekilde kenarlarını, yuvarlak kısımlarını kestim ve tam dikdörtgen bir parça elde ettim. Ee, çok önemli olmayabilir ama ben böyle istedim, daha düzgün görünüyor. Kalan sütü de en üstten hepsini döküyorum. Önce biraz dışarıda bekletin, dinlensin. Daha sonra mutlaka buzdolabında muhafaza edin. Sütlü olduğu için dışarıda kalırsa bozulabilir. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Kanalımı desteklemek için mutlaka abone olursanız sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.